Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Doğuş Otomotiv ile devam edelim. Şirket tarafında incelendiğinde on yedi Nisan tarihinde Citibank ve Deutsche Bank'ın satışıyla başlayan, daha sonra güven sarsan biraz da buradaki otuz Nisan'daki kap etkisiyle ciddi manada şirket geri çekilmişti. O günden beri de iki yüz seksen üç fiyatının önemli olduğunu ve üç yüzlerin üstüne atarsak tekrar toparlayabileceğimizi düşünmekte olduğumuzu ifade etmekteydik. Şirket öyle de yaptı. otuz Nisan'dan yaklaşık olarak otuz Mayıs'a kadar tam bir ay mücadele etti. iki yüz seksen üç altına inmeden hep üç yüzü kırmakla, üç yüzün üzerine yerleşmekle, değişmek, toparlamak için adım atmaya çalıştı. Ama maalesef gelen bilanço, yani teknik dışı diye anlattım sizlere biliyorsunuz ki bir durum. Kap gönderdi, bilanço çok da iyi gelmedi. Beğenilmedi diye de ifade ettim sizlere. Bu bilanço gelmesiyle birlikte şirket bu mücadeleyi sona erdirdi. Çünkü bilanço beğenilmedi, ciddi bir geri çekilme yaşadı. Ve dedik ki hep beraber iki yüz seksen üç patlarsa zayıflar. iki yüz yetmiş bir, yetmiş iki yüz yetmiş yedi gelir. Bunun altına patlarsa da bozulur. Biz bu iki bandı izleriz. Bunları takip ederiz diye değerlendirdik. Fiyatlarda değişiklik yok. Sadece şirket bilanço etkisiyle düşmeye devam ediyor. Yani teknik manada bıraksaydık eğer bu şirket şimdiye kadar toparlamış. Eğer güzel de bilanço gelseydi şu ana kadar biz üç yüzlü fiyatların üzerine performans göstermeye devam edecektik aslında. Çünkü bir ay zaten bunun hazırlığı yapıldı. otuz Nisan'dan otuz Mayıs'a kadar bunun hazırlığı yapıldı. Tutundu, toparladı, üç yüzlerin üstüne atmaya şirket başladı derken bilanço etkisi pozitif gelse hareketler. Ama maalesef negatif geldiği için maalesef bilanço etkisiyle yaşanan bütün hazırlık patladı. Yani mücadele sona ermiş oldu. Böylelikle ilk önce iki yüz seksen üç kırıldı, destek bir. Dün de yayın yaptım biliyorsunuz ki yaptığımız yayında ne anlattık? iki yüz seksen üç patlamamalı. Patlarsa çünkü aşağıda destek bir kırılırsa şirket zayıflar.
üç yüzler iptal olur. Bu sefer hedef iki yüz yetmiş bir iki yüz yetmiş yedi aralığı olacaktır. Eğer iki yüz yetmiş bir iki yüz yetmiş yedi patlarsa da şirket bozulur. Trend son bulur. Şirket trendten, yani biz buna yol diyoruz aynı zamanda kimi zamanda. Yani yoldan çıkarsa da maalesef yani hedeflerini kaybeder. İlerleyişini durdurur. Bundan sonraki süreçte düşüş yönlü bir eğilim başlar diye değerlendirmiştik. Fiyatlarda değişikliğe gitmiyorum. Kap etkisiyle dediğim gibi başlayan düşüş yönlü eğilimler e, dün itibariyle iyice sertleşti. Tabi Borsa İstanbul'da yaşanan düşüşlerin de burada etkisi söz konusu ama Doğuş zayıf. Yani tutunmak isteyen, tutmak isteyen tahtasını tutardı. Bunu söylemeye çalışıyorum aslında. Tutmak isteyen tahtayı tutardı. iki yüz seksen üçte tutamasa bile iki yüz yetmiş bir iki yüz yetmiş yedinin daha önce de gelebileceğini anlatmıştım sizlere. Buraya kadar her şey normaldi çünkü. O yüzden yazmıştım bu fiyatları. Bunlar mümkün. S bir, S iki yani destek bir, destek iki, sup bir, sup iki. Bunları bekleriz diye anlatmıştık ama tutmak isteyen tahtasını tutar. Burada maalesef bunun altına salıyor olması güzel değil. Yani buraya kadar inmesi zaten ihtimali hep vardı. on yedi Nisan'dan beri anlatıyoruz. Citibank, Deutsche Bank başladı satmaya, kap etkisi geldi. Bu hep yazılıydı burada. Bu hep vardı zaten aklımızda. Normal. Bak Tüpraş'ta anlattım sizlere. iki yüze geldi hedefe bir Mayıs tarihinde. Bundan sonra düşüş bekleyin diye. Nereye kadar inebilir? yüz altmış yedi yüz yetmişe kadar diye mesela anlattık. Düştü de. Ama bak şimdi abartıyor mesela Tüpraş'ta. Yani herkesin ineceği bir fiyat vardır. Destekler yazılır, beklenir. Onlar mü- müsaittir, mümkündür. Tüpraş'ta da örneğiyle anlattığımız gibi iki yüzden yüz altmışa kadar inmek normaldir. Ama altına inmek anormaldir. Doğuş'ta da aynı şekilde üç yüz mücadelesi devam ediyordu. E ne anlattık? Hedef bir, hedef iki. Bunlar muhtemeldir. Ama bak bunların altına iniyor. Bu anormal bir durum. Yani burada bir trend kırılımı var. O yukarı yönlü mücadele kap etki, yani kap iyi gelmedi. Yani onun etkisiyle birlikte maalesef ciddi bozuldu. Tutmuyorlar tahtayı maalesef. Bu hiç iyi değil. O yüzden tahta tarafında maalesef bu rakamlar kırılıyor olmasını iyi bulmuyoruz. E, maalesef şirketteki mevcut hedef fiyatları artık burada e, anlatmanın çok önemli olmadığını, bu hedefleri artık sol tarafa artık alabiliriz. Pek bunlarla işimiz kalmadı. üç yüz rakamıymış. Bunlarla pek işimiz kalmadı. Bunlarla şu anlık işimiz bitti. Zaten dün de anlatmıştım sizlere. Bunlarla işimiz zaten yoktu. Ama iki yüz seksen üçün kırılımından dolayı bunları anlatıyorum. Kırılsadan bunlarla işimiz bitecekti. Bitti. iki yüz seksen üç gitti. Sildik bunu da kaldırdık. Bu da gitti. O halde doğru mudur? Yani sonuçta trendler patlıyor. Bir de şöyle bir sıkıntı söz konusu. Yani şimdi trendler patlıyor ya. Bu satışların artmasının sebebi de hep anlattığım benim fiyatlar çünkü bak bunlar. Yani bunu ben anlatıyorsam düşecek şirket bozulur diye bunu herkes biliyor. Zaten piyasa zayıf. Zaten şirketler düşüyor. E bu sefer karlı olan karına veriyor. Zararda olan yatırımcı zararına satıyor. Çünkü daha fazla düşecek diye daha fazla satış gelebilir endişesiyle vermeye başlıyor bunlar. Herkes çıkmaya başlıyor. Bu da tetikliyor aslında. Çünkü trend kırılımı var. O yüzden iki yüz seksen üç patlayınca herkes vermeye başladı. Özellikle iki yüz yetmiş beşler artık kırılınca da iyice herkes satmaya başladı. Bilginiz olsun yani. Bu da tetikleniyor artık iyice şirket. Çünkü herkes biliyor satış, satış yiyeceğini, şirketin bozulacağını ve işler sarpa saracağını bildiği için de kimi kârda diyor kârım erimesin, kimi zararda diyor zararım daha fazla büyümesin, satıp çıkayım. O yüzden bu satışlar daha da derinleşmesinin aslında nedeni bu aslında aynı zamanda. Yatırımcı tahtasına biraz sahip de çıkması lazım. Ama ne kadar çıkacak? Şimdi stop olmasa bu sefer tahta gidecek iki yüz kırk beşe inecek. Bu sefer keşke satsaydım diyecek. Yatırımcı da haklı.
Bu yüzden dolayı şirket tarafında maalesef kırılıma doğru gidiyoruz. Bunları artık sol tarafa alıyoruz. Anlattığımız fiyatlar bunlar da biliyorsunuz ki bunlar patladığı için bilanço etkisiyle artık şirkette tek fiyata odaklanacağız. Bundan sonra şirkette tek fiyat, tek nokta, tek bir noktaya odaklanacağız. Bu noktanın üstüne atınca ancak şirkette bundan sonra toparlanma bekliyor olacağız. Bu da iki yüz seksen üçün üstüne atan, iki yüz seksen altı üstü fiyatlayan bir Doğuş Otomotiv anlamına gelecek. Bize iki yüz seksen üç, hatta biz şuna tam fiyat söyleyelim, iki yüz doksan altı, iki yüz seksen üç altında kalmayan, iki yüz doksan altı üstü fiyatlayan bundan sonra Doğuş'a odaklıyız. Bundan sonra bu fiyatlar kırıldı kırıldı. Bunların üstüne attı attı bu şirket, atmadığı müddetçe şirket tarafında bu yıldızlı fiyatın üstüne biz atmadıkça bundan sonraki baskı sürebilir bilginize. Ne zaman tekrar bunların üstüne çıkarız o zaman şirket toparlar. O güne kadar artık bozulmaya doğru gidiyor. Tek fiyata odaklıyız. Bunların üstüne atmadıkça trendler patladığından, yatay bölgenin altına indiğinden, hareketli ortamın altına kaldığından Doğuş'taki zayıflık sürebileceğini, bu da artık Doğuş'un trend patlattığı için de bak görüyor musun? Trend gitti. Bak görüyor musunuz? Bak şurası. Bak burası da gitti artık. Bak burası tutuyordu bizi. elliden düzeltiyorum. doksandan bizi üç yüz yetmişe kadar taşıdı şirket. Artık o trend de gidiyor yavaş yavaş. Bunların kırılımı bize artık aşağı yönlü eğilimlere getirebilir deriz. Satışların riski artabilir. iki yüz seksen üç üstüne atmadan düşüş durmaz. iki yüz doksan altı üstüne çıkmadan toparlama başlamaz diyerek bunlar olmadıkça zayıflama anlatırız. Bu da bizlere iki yüz elli ikiye, işte daha sonra iki yüz kırk yediye, iki yüz kırk yedi patlarsa aşağıda iki yüz otuz üçe doğru çekebilir bilginize. Hoş geldiniz. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine iki bin yirmi dört yılında da birlikte yeni oynatma listeleri, yeni konu başlıkları ile şu anda mevcut on bin videomuzun üzerine yeni eklemeler yapmaya, her geçen gün yeni yayınlarla gelen sorularınıza cevaplar bulmaya devam edeceğiz. Şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman genel itibariyle her gün şirketleri güncel tutmaya, sürekli şirketlerin teknik analizlerini paylaşarak mevcut fiyat değişimlerini teknik manada değerlendirerek şirketlerin yön tayinlerini yapmaya çalışıyoruz. Bunların dışında ise birçok konu başlığı altında kanalımıza girdiğinizde, oynatma listelerine ulaştığınızda farklı farklı konu başlıkları altında on binden fazla videomuzun toplandığını görürsünüz. Konu başlıkları altında ilerliyoruz. Her gün yaklaşık yirmi farklı video yayınlıyoruz. Günde en az iki üç saatlik yayın biliyorsunuz ki yapmaktayız ve hepsi konu başlıkları altında özet, toplu bir şekilde bulunmakta. Neyi arıyorsanız o şekilde buradan bulabilirsiniz. Temettü portföyü kurmak istiyorsunuz. Temettücülükle alakalı bir soru işaretiniz mi var? Buraya girdiğinizde bu dört farklı videoyu izlediğiniz zaman bütün sorularınıza şirkete kadar hangi senet toplanır, nasıl ilerlenmeli yaklaşık dört saat boyunca burada izliyorsunuz. Ya da başka bir sorunuz var. Yan tahtaya portföy kurmak istiyorsunuz. Yan tahtaya portföy kurarken hangi senetler olabilir ve nelere dikkat etmelisiniz? Burada beş farklı video var. Hangi şirketlerde bedelsiz bekleniyor? Hangi şirketlerde bedelli bekleniyor? Hangi şirketi alırken bunlara dikkat etmelisiniz? Örneğin burada başka bir konu başlığımız var. Mükemmel şirketler hangileri? Skor tablosu. Özel hazırlamış olduğumuz tablolar ile mesela buradan aynı zamanda bu şirketlerin yayınına ulaşmış oluyorsunuz. En borçlu şirketler, en borçsuz şirketler, E, en güçlü şirketler yine aynı zamanda özel taramalar altında bunları görmüş oluyorsunuz. Her gün paylaştığımız, kendi yazmış olduğumuz özel algoritmalarımız var. Ve bu özel algoritmalarımız ile e, günlük, günübirlik, saatlik, haftalık, aylık, orta ve uzun vadeli teknik manada çok ciddi düşmüş ve dönmesi gereken ya da artık dönüş beklediğimiz şirketleri tespit ediyoruz. Bunları teknik analiz odaklı yapıyoruz. Yani temel analiz anlamında zaten iki bin yirmi dört portföyümüz on yedi farklı video ile şu anda on sekiz saatlik toplam bir yayın ile üç aydan beri anlatıyorum. iki bin yirmi dört yılında neler yaşanacak, neler yapacağız, nelere dikkat etmeliyiz, borsa beklentimiz ne olacak, senetlerimiz ne olacak, altın, gümüş, Brent'te, dolarda bunlar olurken neler bekleyeceğiz, hangi fonlar öne çıkabilir önümüzdeki süreçte, bunları da anlatıyoruz. İşte dediğim gibi o kadar çok konu başlıkları söz konusu ki yalnızca sizlerin teknik analiz anlamında her gün paylaşmış olduğumuz senetlerin dışında diğer her bir borsacının, her bir yatırımcının aradığı her türlü soruya buradan cevaplar bulabilirsiniz. Özellikle en güncel olarak da birlikte iki bin yirmi dört portföyümüzdeki artık tespit ettiğimiz senetlerin artık hikayesini, bilançolarını tespit ederek de aynı zamanda yeni bir oynatma serisiyle de girişimizi yaptık. Her şirketin artık hikayesini de aynı zamanda anlatacağız. Bilançosu, mali yapısı, ettiği eder ne, iyi midir, kötü müdür, bu şirketin avantajı dezavantajı nedir, yatırım yapılır mı yapılmaz mı, yapılırsa hangi fiyatlardan toplanmalı, hangi fiyatlardan realizasyon yapılmalı, nereye kadar gidebilir, ne zaman hareket başlayabilir, bunların hepsinin cevaplarını vermeye devam ediyoruz. Dediğim gibi burada kanalımıza girdiğiniz zaman sadece teknik analizlerimiz yok. Her türlü temel analizden borsa eğitimine, teknik manada Borsa İstanbul yol haritasından tutun, piyasadaki gündem neler olacak? Mesela en son ne anlattık? Asgari ücretin yüzde ellilik artmasıyla birlikte yeni yıla girdik. Bunun etkileri makro anlamda hem Borsa İstanbul'a birçok soru vardı. Hem bunları tek tek cevapladım hem de aynı zamanda neler yaşanacak, neler beklenecek makro anlamda. Şimdi birlikte faizlerin artmasını aynı zamanda değerlendirmekteyiz. Faizler artarsa hangileri pozitif etkilenecek, hangi sektörler, hangi sektörler negatif etkilenecek? Borsa İstanbul nasıl bir performans gösterebilir? Bunları anlatmaya devam ediyoruz. Bunların hepsi hepsi kanalımızda işte piyasada beklenen riskler gündem, borsa analizleri ve portföy kurmak üzerine adlı yayınlarımızın içerisinde var. Seçimler yaklaşıyor. Seçimlerde genelde Borsa İstanbul neler yapıyor? Bunları hepsini anlatıyoruz. Anlatmakla bitmeyen yayın serimiz var. Diyorum ya on bin tane video yükledik biz bugüne kadarki süreçte. Bir yıldan beri bunlar oldu. Bir yıldan beri on bin farklı video birlikte yükledik ve bir yıldan beri bu oynatma listelerini tek tek birlikte oluşturduk ve bu senede nasipse birlikte bunlara devam edeceğiz sevgili dostlar. Anlatmakla bitmez. Yani ben yarım saat, bir saat boyunca da bu yayını sürdürebilirim. Hangi konu başlığının ne kadar önemli olduğunu, bir borsacı için, bir yatırımcı için ne kadar önem arz ettiğini videoların her bir çünkü konu başlığı içinde binlerce bilgi var. Yüzlerce bilgi var. Hepsi çok önemli. Yani hepsinin izlenmesi lazım aslında, öyle söyleyebilirim. Yani bugüne kadarki süreçte baktığımızda iki bin yirmi dört portföy kurmak. Bakın bu on sekiz saatlik videoyu izlerseniz eğer iki bin yirmi dört yılında ne yapılıp ne yapılmaması gerektiğini, nasıl bir tercihte bulunmanız gerektiğini her türlü A'dan Z'ye cevaplar bulursunuz. Ama oturup ajandanızı alıp dinleyip net bir şekilde not alıp en sonunda kendi kararınızı kendiniz vermeniz gerekecek. Yani bunları dikkatli bir şekilde dinlemelisiniz. Tek tek, çünkü hepsi birbirine bağlantılı. on sekiz saat boyunca bunu anlattım sadece iki bin yirmi dört üzerine. Diyorum ya, sadece borsa eğitimlerimiz şu anda söz konusu ve borsa eğitimlerimiz toplamda yirmi dört saate geçti ve her hafta büyümeye devam ediyor. Başladığınız zaman izleseniz tam bir gün sürüyor eğitimlerin bitmesi. E, temel analizlerimiz sadece bu yayınlara kırk dört farklı şirketin hikayesini anlattım altı aydan beri. E, bunlar uzun uzun anlattığımız yaklaşık yarım saat süren yayınlar. Burada artık otuz saate yaklaştık. Yani bunları izleyip şirketlere tek tek not almaya kalksanız dediğim gibi çok uzun bir süreç sizin için var. Tek tek başlayıp sıfırdan ilerlemek isteyenler için kanalımız on bin farklı video çeşitliliğiyle, farklı farklı konu başlıkları ile dediğim gibi her yatırımcı için hala çok ciddi önem arz etmeye ve her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bu yüzden teknik analizlerin dışında diğer yayınlara işte ulaşmak için oynatma listelerine girebilirsiniz. Buraya girdiğiniz zaman her türlü soruya cevaplar bulabilirsiniz diyelim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Ee, sorular olduğu için teknik analizlerin dışındaki yayınlara nasıl ulaşılacağı ve aynı zamanda bizi sosyal medya üzerinden de takip edebilirsiniz. Twitter hesabımız, e, üzerinden de bütün paylaşımlarımızı eş zamanlı paylaşmaktayız. Yine oradan da bizi takip edebilirsiniz diyelim. Varsa özel bir sorunuz bunların dışında ya da başka bir soru işaretiniz aklınızda kalan her türlü konuyu kanalımızdaki her videonun altına yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İzninizle benden bu kadar. Bu yeni yılda da iki bin yirmi dört yılında birlikte bol kazançlı, güzel, mutlu bir yıl geçirmeyi ve kanalımıza yeni oynatma listeleriyle yeni içerikler eklemeyi planlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.